Barış, ilk başta yaptığım yoruma katılıyor musun? Şöyle ki sanki bu rekabet CHP ile İYİ Parti arasındaymış gibi bir hava sizi ve her iki partide de fırtınalar kopuyor.
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı bir şeyi başardı. Neydi o? 28 Mayıs'tan sonra Millet İttifakı'nı dağıtmayı başardılar. Bunda en önemli unsur kesinlikle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in aldığı tutumdu. Çünkü Meral Akşener ta Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olacağı günden bu yana ve adaylığın ilan edilmesinden bu yana adeta Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. 28 Mayıs günü de son noktayı koydu. 28 Mayıs'tan 1-2 hafta sonra da zaten Millet İttifakı'ndan ayrıldığını, <clears throat> artık hür ve müstakil olduklarını, seçime hür ve müstakil olarak gireceklerini gördü ve kapıyı kapattı. Aslında biz bu stüdyolarda hem İYİ Parti'nin izleyeceği yolu hem Meral Akşener'in bireysel tutumunu ve olacakları santim santim, neredeyse milim milim anlattık. Ama ne ilginçtir ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle yeni yönetimi, yani değişim iddiasıyla gündeme gelen, iktidara gelen, yönetime gelen arkadaşlarımız Meral Akşener'i ikna edebilecekleri yanılgısına kapıldılar. Halbuki ben senin yayınında da söylemiştim. Meral Akşener artık başka bir siyasi angajmana girdi. Ama bizim değişimci arkadaşlarımız şöyle zannediyorlardı. Biraz Meral Hanım'ın ve çevresinin gazıyla da Kemal Bey gidecek, her şey düzelecek. Kemal Bey gidecek, Meral Hanım geri gelecek. Hayır, böyle bir şey olmayacaktı ve ne oldu? Gereksiz bir görüşme trafiği yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi siyaseten aciz bir duruma düşürüldü ve Meral Hanım Cumhuriyet Halk Partisi ile adeta oynadı. Ve en nihayetinde ne oldu? Senin de tespit ettiğin ve tweetinde de yazdığın üzere Meral Hanım bu seçimde kendisine tek bir rakip buldu. Ne AK Parti ne Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi. Meral Hanım'ın işi gücü hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettirmek, Cumhuriyet Halk Partisi'nden adeta siyasi bir intikam almak. Şimdi dikkat edersen Cumhuriyet Halk Partisi'nden kim istifa ediyorsa Meral Hanım bunu artık öyle bir misyon ve kendine görev edinmiş ki adayını bile değiştirerek yeni aday ilan ediyor. Mesela dün Çukurova'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı Soner arkadaşımız, Soner Çetin arkadaşımız Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. İyi Parti tarihte belki de görülmemiş bir biçimde kendi adayını geri çekti. Soner Çetin'i İyi Parti'nin Adana Çukurova adayı yaptı. Yani sanki o günü bekliyormuş gibi.
Ama Soner Çetin'in de kabul etmesi ayrıca siyaseten tartışılacak ya da eleştirilecek bir şey değil mi?
Soner Çetin benim iyi dostumdur. Yaptığını hiç doğru bulmuyorum. İstifa edebilirsin. Partiye atamalardan dolayı tepki de gösterebilirsin. Bunu da anlarım.
Haksız bir atamayla karşı karşıya da kalabilirsin. Bunu da anlarım ama Cumhuriyet Halk Partisi'nden İyi Parti'ye geçerek aday olmasını hem kendisine yakıştırmam hem doğru da bulmam. O yüzden burada Meral Hanım ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden adeta siyasi bir intikam alırcasına Cumhuriyet Halk Partisi nerede güçlü aday çıkartıyorsa onun karşısına bulabildiği en güçlü adayı çıkartmaya çalışıyor. Hatta öyle bir hale almış ki efendim kazanacağına inanıyor da tek rakibini eğer Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilan edersen ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettirme üzerine bir strateji kurarsan bunun siyaseten ne anlama geldiğini herkes bilir.
Ya kazanacağına inanıyor.
CHP kaybederse kim kazanır? AK Parti kazanır.
Belki İYİ Parti kazanır.
CHP kaybederse kim kazanır? Milliyetçi Hareket Partisi kazanır.
Türkiye kazanır.
CHP kaybederse kim kazanır? AK Parti ve MHP kazanır ama İyi Parti buradan kazançlı çıkamaz, bir şey kazanamaz. Kendi siyasi geleceğini adeta kendi elleriyle tarihe gömer.
Peki geleceğim Soner Çetin'in açıklamaları, evet. Video duvarında bir okuyalım, dillendirelim. CHP'li Çukurova Belediye Başkanı İYİ Parti'nin adayı olduktan sonra yapılan açıklama. Hiçbir kriterin dikkate alınmadığı, parti içi dar kadrolaşmanın ön plana çıktığı, adaylıkların ahbap çavuş ilişkileriyle dağıtıldığı bir süreci üzülerek yaşadık. Tanık olduğum bu kaygı verici tablo nedeniyle ömrünü Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde geçirmiş, partinin birçok kademesinde gururla görev yapmış biri olarak partimden istifa ettiğimi üzülerek açıklıyorum dedi Soner Çetin, Çukurova Belediye Başkanı. Resul Bey, ne dersiniz bu tartışmalara, bu olup bitenlere?
Vallahi öncelikle Barış Bey'in Cumhur İttifakı, Millet İttifakı'nı dağıtmayı başardı ifadesini doğrusu anlayamadım. Nasıl başardı? Cumhur İttifakı'nın CHP ile İYİ Parti arasındaki ihtilafında herhangi bir dahli olduğunu ben hatırlamıyorum. Seçimlerden önce hatırlayacaksınız, Cumhurbaşkanı demişti ki seçimden sonra göreceksiniz. Bu bir siyasi öngörüdür. Millet İttifakı birbirine girecek, dağılacaklar, darmadağın olacaklar. Hakikaten de şu anda gördüğümüz manzara o. Ancak son günlerde yaşadığımız partilerden istifa ve başka partiden aday olma problemi öncelikle bu istifa eden arkadaşların kişilikleriyle alakalı. Eğer siz bir partinin mensubu iseniz, bir görev verilmemişse, oradan istifa ediyorsanız siz aslında o partinin mensubu ya da o partinin güttüğü davanın mensubu değilsiniz demektir. Kendi çıkarınız için orada bulunuyorsunuz demektir. O yüzden hangi siyasi partiden olursa olsun aday yapılmadığı takdirde istifa eden siyasetçi inandırıcılığını yitirmiştir. Dava sahibi aslında olduğu iddia edilemez. Hangi gerekçeyi öne sürerse sürsün yaptığı iş yanlıştır. Söylediği, kurduğu cümle doğru da olsa aday gösterilmediği için istifa etmesi bir defa o doğruluğun üzerini tamamen çizer götürür.
O isimler yayına da katılacak ilerleyen dakikalarda. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim ve aynı zamanda bu adaylaşma sürecinde olup bitenleri de ayrıca değerlendirir misiniz lütfen?
Tabii ki yani <laughs> şimdi bakınız parti hukukunun,
Mesela Adalet ve AKP'li AK Partili biri olarak siz, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren biri olarak siz, o ne güzel falan diyor musunuz?
yok hayır demiyorum ben. AK Parti ve Cumhur İttifakı partileri, özellikle bu ittifakı oluşturan AK Parti ve MHP son derece <coughs> disiplinli siyasi partiler. Biz daha önceki programlarda da hep söylemişizdir. Aslında bu tür tartışmaların olmaması ve arkadaşların bu şekilde partilerinden istifa etmemesi için siyasi partilerin bir defa demokratikleştirilmesi gerekir. Siyasi partiler kanunu maalesef demokratik değildir. Şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde ön seçim yapılsaydı ve bu arkadaşlar ön seçimden çıkmasaydı istifa ederler miydi?
Hiçbiri itiraz etmez.
Etmezdi. Partinin orada bir suçu yok. Kendi seçmenini ikna edememiş demektir bu. Şimdi AK Parti'de de istifalar oldu. Ama böylesi kargaşa yaşanmadı. Neden? Disiplinli bir parti. Giden kendisi gitti. Kaç tane oy alacak orası belli değil. Ama dikkat edin, ne AK Parti'de ne MHP'de bu tür tartışmalar yaşanmıyor. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nde şimdi Gürsel Tekin'in istifa ederken kurduğu şu cümleler çok önemli. Yani evet ben aday yapılmadığı için partiden istifa edilmesini etik bulmayanlardanım. Fakat sistem bir noktada beklenti içinde olan bu arkadaşları istifaya zorlayan bir sistem. Ne diyor Gürsel Tekin? Parti hukukunun ve partimiz emekçilerinin haklarının yok sayıldığı, genel merkezin kendi açıkladığı kural ve talimatlara bile uymadığı, parti hukukuna ve açıklamalarına güvenerek emek sarf eden insanların emeklerinin gasp edildiği, ideoloji, ilke veya düşünce ile oluşan yoldaşlık ruhu yerine ahbap çavuş, eş dost, akraba ilişkilerinin her düzeyde belirleyici olduğu bir yapı haline dönüşmüştür diyor. Bizim bir şey söylememize gerek yok. Gerek Gürsel Tekin, gerek Ceyhun Bey, gerekse diğer istifa edenler parti içindeki bu aksaklıkları onlar izah ediyorlar zaten. Dolayısıyla aslında bizim herhangi bir şey söylememize gerek yok. Sevmemize de gerek yok. Biz zaten, yani ben 50 yıl aşkın bir siyasi hayatımda 31 Mart seçimlerinin sonunu kolayca tahmin edebiliyorum.